Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Serkan abimizin üretimhanesine gideceğiz. Yanında kuzenim de var, kameraman da var.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi o zaman lafı çok uzatmadan Serkan abinin üretimhanesine geçelim. O zaman 3, 2, 1, geç. Arkadaşlar geldik.
Şu an geldik arkadaşlar.
Kuşların bulunduğu yere.
Bak maşallah maşallah. Abi bunlar ne olarak geçiyor?
Show jumbo.
Show jumbo.
Şu an onlar yeni eşleme yaptık abi.
Hangi şurayı çek?
Ha, yumurta yok daha bunlarda.
Bunların bazılarının kırıkları yok.
Bak bak bak. Bak kuşlara bak.
Hep onlar genelde yeni eşleme.
Ha, hepsi yeni mi abi?
Yani şu aşağıdakiler de yavru var.
Giriş tarafa baksana.
Ha, şunlar.
Sol tarafta.
Burası full doluydu ama bomboş. İki kişi var.
Bunlar abi hasta mı?
Yo yo. Bunlar burada dinleniyor.
Ha. Ha.
Bunlar dinlenme salonu mu abi?
Evde tabii.
Kaç tane kuş vardır abi burada?
Bir sürü kuş var abi.
Burada 24 takım var.
Her kuşun yavru baksana.
24 takım. Hangilerinde yumurta var abi?
Oğlum bunlar ne yapıyor?
Bak şunda yavru var.
Şunda mı?
Ya şunda yumurta var.
Bunda.
Şunda yavru var.
Abi bu bülbül mü?
Bakalım şöyle.
Çerçeve.
Ha, yavruları var. Evet, 2-3 tane var.
Şurada var. Şunda yeni yeni çıkıyor.
Bak bak. Vay vay bak. Şu erkek olan çok güzelmiş abi.
Almanya birincisi o.
Almanya birincisi mi abi?
Hı hı.
Ha.
Kanki.
Bakayım.
Yumurtalar.
Yumurtaları da var. Baksana. Şunun rengini.
İlk partide boş çıkıyor.
Ha.
Acemi oluyorlar ya.
Biz de böyle gri bir tane ben de aldım abi bir tane çift. Aynı bunun gibi. Ama daha olmadı.
Çok güzel.
Düşünüyoruz şimdi.
Bir sürü kuş var. Bazıları boş, bazıları peşufa satılmış.
Aynen. Bunları abi sen kendin satıyor musun yoksa toptan falan mı veriyorsun?
Toptan veriyoruz abi.
Numaranı bırakayım mı abi aşağıya yorumlara?
Sıkıntı yok, sonra halledersin.
Tamam abi. Bak bak maşallah bak.
Bak şu en üstte de var 4 tane.
Aa, yok kendi. O anne kuş var.
Kendi. Bunda mı abi?
Evet.
Vay vay vay.
Oo yavrular var.
Bak ne güzel ne güzel.
Şu rainbow'lar da güzel.
Abi bunların temizliği bakımı zor olmuyor mu?
Zor olmam ya.
Zor.
Bak buraya 2 saat falan oldu geleli. Mama yaptım.
Ha.
Temizledim işte.
Maşallah tertemiz abi.
Sularını değiştirdim.
Çok güzel.
Kim bunlar? Yok.
Bak şey.
Abi bunlara talaş malaş bir şey koyuyor mu altlarına?
Tabii kedi kumu falan.
Ha. Bak bak.
Oo bir sürü var.
Abi yavruyu dışarı çıkarma şansın var mı?
Bu daha yeni yumurtalı da.
Ha.
Bu da yumurtalı. Burada var 2 tane.
Vay. Küçük daha çıkmışlar.
Ya daha yeni eşlem olduğundan fazla yok. Ancak.
Peki abi bunlar ele alışık mı?
Bir ay sonra yok. Bir ay sonra daha çok yavru verim olur.
Bunun ağzında az böyle bir şey abi bu. Neden abi?
Mama yiyor, yavruları kusuyor.
Ha. Kanki sizin favori kuşunuz hangi burada bak şöyle bir.
Kanka bak favori kuşlarım.
Bu benim çok
Bak şu rainbow olabilir.
Bu mu? Hangisi?
Şu rainbow olabilir. Bir de show jumbo'lar var.
Ha, bunlar çok güzel.
Bak bunlar da olabilir.
Aynen. Evet, ben şunu çok sevdim Jack, şu erkeği.
Bunlar da güzel.
Ama bak bu da çok güzel.
Bak bunlar da sarı sarı ve çok güzel. Benim eski kuşuma benziyor, ölen kuşuma.
Aynen.
Ben ustam sizin fikrin.
Abi sende şey yok mu Japones böyle? Ha.
Var daha önceden de var.
Ha, önceden gelmiştik zaten abi.
Bak bunun yeni yeni çıkmaya başladı.
Ha bak bir tanesi çıkmış
Aa bak burada.
Hepsi de dolu.
diğeri. Hepsi dolu mu abi?
Hı hı.
Maşallah maşallah.
İşte yeni eştim olduğundan anca daha yeni yeni.
Bak kanka şu kafesler bomboş.
O boş.
Bu da boş.
Ha boşmuş.
Evet, boş değil mi?
Abi buranın maliyeti sana ne kadar oluyor? Yemi, elektriği ortalama.
Ortalama aylık maylık yani 3 liraya buluyor bu.
3 lirayı buluyor. Çıkartıyor mu abi?
Efendim?
Parasını çıkartıyor mu?
Yok zevkine. Kirası, yemi, maması falan filan 3 liraya rahat buluyor. O da yeni işte yani. Dişi yeni yeni yumurtaya geçti.
Ha, baksana abi ne asalete bak ne güzel ya. Bizde böyle bir tane vardı abi, daha geçen öldü.
Ha evet, Sibel.
Aha.
Hatırlıyorum.
İlk kuşa başladığım Rainbow'du.
Ya abi. Rainbow var.
Ama benim de bir tane vardı, öldü.
Şimdi iki tane şey var böyle yeşil var.
İzleyenler bilir.
Abi burada ortalama kaç kuş vardır?
Şunlar gibi aynı.
Hı?
24 çift.
Ortalama kaç kuş?
Burada 24 takım var. Çarpı 2.
Çok var işte kanka.
48, 50, 60 tane kuş var burada.
İşte çok var yani.
Bak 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 bak. Oo, bunlar dolu mu abi hepsi? Bunun?
48 tane var İslam.
Hepsi dolu mu abi bunun?
Yok.
Tam 48 tane.
Vay.
Güzel çarpı iki.
Evet. Onun erkeğini ayırdım.
Yo, bazıları yumurtaları var.
Yumurta yiyor, ayırdım.
Acaba elimi soksam ne yaparlar?
O zaman elimi
Isırırlar.
Kimisi ısırıyor tabii.
60.
Bu ne kuşu?
Abi şu kuşu bir dışarı çıkart şöyle bir gösterme şansın var mı?
Bak burada da var.
Ha, burada da var. Oo, bak bunlar ne güzel.
Oo yavrular. Şu büyük kuş güzel.
Bak şu mavi mavi kuş.
Bak bak bak.
Şöyle.
Abi benim de bir tane kuşum vardı, öldü ya.
Vay. Çok güzel.
Tüyleri abi.
Abi tüyleri niye böyle bir değişik abi bunun?
Şov işte. Vasıflı kuş.
Ha. Yarışmalara falan götürüyor mu abi bunu?
Bunların Bursa'da var. Önümüzdeki ay göndereceğim.
Vay. Çok güzel abi maşallah.
Bunun ırkları böyle.
Vay.
Çok güzel.
Bunları niye bekletiyorsun abi?
Ya onda kanat sıkıntısı var da.
Aha.
Kanadı yok.
Burada biraz hasta abi.
Yok, genelde fazla değil. Şu yumurtladığında felç geçiriyor.
Ha.
Öteki de biraz zayıf.
Bir sürü kuş var ya.
Aynen öyle.
Azalttım yani.
Evet abi, daha önceden geldiğimizde şu bayağı vardı bu kafeslerin içinde.
Doluydu. Salmaların hepsi doluydu neredeyse. Toplam takılarmış.
Ya baksana şu beyaz.
Bazı salmalar oldu, bazıları
Bak bunlar Lutino olarak geçiyor değil mi abi?
Hı hı.
Ha.
Efsane.
Ha.
Onlar yeni işte onlar biraz.
Ha.
Onları bakıcı yapıyor.
Abi bu daldarının faydası çok oluyor mu?
rengi.
Olma mı? Tabii.
Kanka şu kuş da çok güzel.
Evet.
Bu ne diye geçiyor? Çok oynak, oynak bir kuş daha.
Uçamıyor mu abi bu da?
Şu çok güzel şu.
Sen çok oynatma ya.
Hı?
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Serkan abi de üretimhanesinin kapısını açtığı için çok teşekkür ediyoruz.
O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye.